Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama şöyle diyeyim. Bayağı bir mod kurdum. İşte furniture modu falan, bunu çıkartırım belki. Silah modu, sesli sohbet falan arkadaşlarım gelirse, uçak modu, TNT modu, harita modu var. Bir de evet, Cave Dweller, bir de Apollon. Şimdi gece olmadan hemen bir ev yapmam lazım. Dur bir dakika. Haritada köy görüyorum galiba. Kuşum da bir susmuyor. Ha. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu da biraz kısayım. Kasıyor biraz. Abo, buraya girmeyelim. Buraya girince çünkü şey, ya tabii ki girmeyelim diyorum ama gireceğiz tabii ki. Bu sonra bizi kovalamaya falan çalışacak. Burada olmamalısın. Bir dakika. Ne diyorsun abi? İngilizcem çok iyi değil. Ya kır şunu. Tövbe tövbe, çarpılacağız. Tamir ettim ama neyse. Biz buradan gidelim bence. Çünkü bu şey olacak biliyorum. Kitapları aslında almaya gelebiliriz bak ha. Yani İngilizceniz varsa çok iyi okursunuz buradakileri. Evet, konuşuyor. Hadi. Bak bunlardan yakıt olur ha. Şu kitapları da alırız. Gerilim. Gerilim müziği. Evet biliyorum, gerilim. Bak şimdi. Yanına gittiğim an şey yapar mı acaba?
Aa, öksürüyor. Evet, biliyorum burada. Ay. Şöyle barikat yapsam. Hay Allah, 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 Allah. Allah, kuşum da geldi buraya. Evet, başlatacağım oyunu şimdi. Aha, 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 gelecek, gelecek, gelecek. Hayır, koş, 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 geliyor, geliyor. Hayır, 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 hayır. Hayır, çok kötü yerdeyim. Oha, oha. Oha. Gitti. Orada mı acaba? Çok kaliteli bir seri olacak kesin. Uf, korktum. Ama biz şimdi burada yemeği nereden bulacağız? Vurdu bir de, açım yani. Ölsem mi lan? Evet, zaten öldüğüm yeri gösteriyor aslında. Çok mantıklı. Sonuçta hardcore da değil. Doğru lan. Niye ölmüyorum? Yuh, tuğlayı kırmış. Hadi yarım kalp. Oğlum niye korkutuyorsunuz beni? Evet, ölüm yerimizi zaten gösteriyor. Bu durumda çok iyiyiz. Açlığımız azalacak hem. Dur, şu tavukları keseriz. Önce bir bloklarımı alayım. Lan. Bloklarım. Heh. Tamam. Şimdi buradan ne alıyorsam alabilmem lazım. Çünkü akşam olacak. Yatak yapmamız lazım.
Yatak yapıp uyuyacağız. Uyuyunca sabah olacak çünkü geceleyin şu Apollon diye bir şey çıkıyor. Biz daha henüz mağaralara da inmedik zaten. Nasıl bir yerde duralım? Tamam, bu blokları aldık. Yapılabilir şeyler. Abi. Şundan balta bul. Buradan hemen kaybolmamız lazım. Açık alana falan gitmemiz lazım. O deminki buzlu yere falan. Dur şunu şöyle, elim titriyor lan. Yemeğimiz de yok lan. Abo. Bir şey diyeceğim. Halılardan şey yapılmıyor muydu? Halılardan yapılıyor diye biliyorum. Neyse. Neyse şu grileri bir toplayalım. Oha oha. Tamam, bu daha fazla ışık veriyor diye biliyorum. Neyse buraya uğrarız arada. Ama bizim yemek sıkıntımız var. Yemek. Aa doğru lan, haritada hayvanlar gözüküyor, tamam. Çok iyi. Neredesin tavuk? Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Böyle giderse yaşarız. Bir tavuk daha. Lan. Ama bunları bizim pişirmemiz de lazım. Neyse açık alana bir çıkalım. Açık alan önemli. İnek. İlk defa inek gördüğüme bu kadar sevinmiş olabilir miyim? Olamam. Taşımız da var, bloğumuz da var. Oh çok iyi. Buraya yapabiliriz aslında diyeceğim de burası buradan fırlayabilir belki geceleyin Apollo. O yüzden böyle ulaşamayacağı bir yer gibi mi yapsam? Ha, su da var. Buraya yapalım, burası iyi. Şimdilik bunları kullanacağız. Oğlum gece oluyor, hızlı. Hızlı.
Gece ölmek istemeyiz. Sen ben nasıl kıracağım? Acele et. Ya kıramıyoruz işte. Umarım yeter, ne olur yetsin, ne olur yetsin. Ne olur yetsin. Evet, yetecek gibi duruyor. Aha, akşam oldu. Şunu şöyle koysak. Sandık yapalım. Ama tahtamız yok. Şöyle destek koyayım. Kırılır belki. Aman aman. Yani şu anda bir şey yok gibi. Gece oluyor. Açız. Ya pişirebilirim de taşım yok. Neyse, şimdilik 3, 4, 6, 4. Onun taş çıksın. Heh, taş çıktı. Bakın şimdi gelmesi lazım. Evet. Nerede? Nerede abi? Sesi geliyor, kendisi yok. 4, 6, 7, 8, 9, tam 9. Çıksam mı ya? Çıkayım. Ne dersiniz? Evet, çıkayım. Yok aslında.
Orada mı? Allah'ım, Enderman. Uf. Çok gerici. Aa, Cave Dweller da olacak şimdi ya. Madene ineceğiz, bir de tüfek yapacağız. İşte geliyor geliyor geliyor. O bir yerdeydi kesin ama ben görmedim. Ya da ortaya çıktı. Enderman. Oğlum çok gerici ya. Bazı YouTuber'lar buna nasıl katlanıyor? Tamam hadi çıktım çıktım, tamam gel. Hadi gel Apollon, neredesin Apollon? Apollon. Nerede? Yok ki. Oğlum yüklü yüklü, demin sesi geldi. Germeye çalışıyor bizi oyun. Ya. Apollon'dan değil de şundan korkmam. Sen bir şerefsizsin. Ya bir de oradan çıkın gel. Uf, canavar avcısı ol. Hadi Apollon. Apollo 11. Neredesin? Karda yağıyor. Gelir şimdi bizimki. Ortam çok güzel. Hadi ya, çık ortaya.
En kötü biyomda da doğmuşuz yani. Severim de normalde. Şimdi böyle sıkıntılı bir modların olduğun şey. Hı, gelecek. Ya Creeper. Allah. Oğlum. Creeper patlar mı lan? Ya. Ayıp ama. Kaç kişi bir adama fokus oluyorsun? Ya vurma vurma. Aa, kırıldı. Taş kassam ya. Taş kassam aynen. Kalın siz orada. 2 3. Ufak madenimiz. İyi var, onu yapacak kadar tahtamız var. Taş balta da var. Aha. Çıkacak bir yerden. Hadi çıksın. Hadi çıksın, gaza geldim. Hadi. Hadi çok gaza geldim şu anda. Tamam, istiyorsan gideyim hadi. Hadi ormana gideyim hadi. Yemiyorum. <laughs> Yiyorsa git, yemiyor. Hadi ya. Çık ortaya bak. Endermenler bile var. Karlı biyomda çıkamıyor mu acaba? Öyle bir şey olabilir mi?
Gelme. XP kasalım. Şöyle. Neyse en azından çürük etle doyarız belki. Ya. Seni şerefsiz. Apollon. Ya 2 saattir uğraşıyorum. Evet şu anda sabah oluyor. Ama hala kar yağıyor. Bu arada burada da bebek zombi var diyecektim, öldü. Creeper. Tek attım be. Daha biz Cave Dweller'ı da görmedik şimdi, o da var. Biz başka bir yere gitsek ya. Neyse. Ama kalite düşüyor. Sis çöktü. Kaç? 4 tane. Tamam, çıkalım şuradan. Aa bak sis. Sanki böyle bir şey yoktu ya. Envanter düzeni 0. Bence buradan gidelim ya. Umarım creeper gelmiyordur arkadan. Tam güzel. Şunu alalım, elimize verelim, gidelim hadi. Evet arkadaşlar. Sonunda vardık. Hava durumu şöyle yapalım. Evet güzel. Sonunda vadiye geldik. Şurada lav var. Bayağı oldu ya. Köyde buldum. Zaten gördüğünüz yukarıda. Yani söylememe gerek yok. Yaşasın, yatak yapabileceğim ve karnım doyacak. Gerçi yatak yapmaya da gerek yok. Peki demir golem bizi canavarlardan korur mu? O da bir soru. Aa, meşale. Daha iyi bence meşale. O ses neydi lan? Tırsak oldum iyice.
Aşağıda bir şey yok. Şu evi dışlamışlar. Şunu da. Aha, ekmek yapacak. Yemek. Envanter çok dolu ya. Bu ne? Evet, köy bulduk şimdilik. Gayet iyi durumumuz. Neyse arkadaşlar. En bitirilmeyecek yerde bitirdim ama ne olsun işte böyle. Bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.